Kanal D Haber Merkezi'nden iyi geceler. Sayın seyirciler, ne yapacağı günlerdir tartışılan Kemal Derviş bugün kararını verdi ve Yeni Türkiye Hareketi'ne katılmam mümkün değil dedi. Derviş Deniz Baykal'ın yaptığı "Gelin birleşelim" çağrısının önemine dikkat çekti ve Baykal'ın çağrısı olumlu diye konuştu. Bu sözler Derviş'in Baykal'a ittifak için yeşil ışık yaktığı şeklinde yorumlandı.
Devlet Eski Bakanı Kemal Derviş, İsmail Cem liderliğindeki Yeni Türkiye Hareketi'ne katılmasının mümkün olmadığını söyledi.
YTP'ye girmem mümkün değil.
Derviş bu kritik kararı dün gece bir araya geldiği Cem ve Özkan'la yaptığı görüşmenin ardından aldı.
Sayın Derviş, görüşmeyle ilgili kısa bir açıklama.
Artık yok yorum. Yok, hayır, yapmayacağım bu akşam.
Peki yarın açıklamayı kaçta yapacaksınız?
Evet.
Ya da nerede yapacaksınız?
Hangi açıklamadan bahsediyorsun?
Yarın yani kararınızı verdiniz.
Biraz uyuyacağım şimdi müsaadenizle. Tamam mı?
Derviş güne Hazine Müsteşarlığı'na ait lojmandaki eşyalarını toplayıp komşularıyla vedalaşarak başladı. Derviş lojmanı bırakarak Hilton Oteli'ne yerleşti. Derviş, İsmail Cem'in Baykal'ın çağrısını reddetmesini televizyondan izledi ve akşam saatlerinde açıklama yapacağını belirtti.
Sayın Baykal'la görüşecek misiniz efendim?
Derviş açıklama yapacağı Türk İş'e kısa bir yürüyüşün ardından geldi. Vatandaşlar Derviş'e büyük ilgi gösterdi. Türk İş Başkanı Bayram Meral'le görüştükten sonra kameraların karşısına tek başına geçen Derviş oldukça duygulu görünüyordu.
Türkiye ilk gelişimde de sanırım ilk geldiğim yer Türk İş olmuştu. Ekonomik sorunları tartışmak üzere. Şimdi tabii ileriye bakmamız lazım. Yani buraya geçmişi tartışmaya gelmedik.
Önce Ecevit'e teşekkür eden Derviş neden Sosyal Demokrat İttifak aradığını anlattı.
Bu olmazsa Kasım, Aralık'ta gene çok zor günler bekliyor bizi. Bunu oluşturmazsak. Bu çabanın devam etmesi gerekir. Yani bu çaba olmuyor. Ne yapalım? Bırakırsak o zaman yani tamam belki bir an için rahatlarız. Seçime kadar rahatlarız ama seçimden sonra büyük sorunlarla karşı karşıya kalırız.
Milletvekili seçilmek önemli değil diyen Derviş, önemli olan seçimden sonra Türkiye'de güçlü bir hükümetin kurulmasıdır görüşünü savundu.
Elbette koalisyonlar olabilir. Seçimden sonra da koalisyon olabilir. Ama bu koalisyonların mümkün olduğu kadar gerçek bir fikir ve gönül birliğine dayanmaları gerekir. Hatta bence koalisyonlar seçimden önce açıklansa daha da iyi olur.
Vatandaş nasıl bir koalisyona oy verdiğini görebilse çok daha iyi olur. Hatta onun da ötesine gidiyorum. Belki mümkün olmayabilir. Bakanlar Kurulu'nun bir kısmı hiç değilse seçimden önce açıklansa o da iyi olur.
Kendisinin kararsız olmadığını kararlı bir şekilde çaba sarf ettiğini söyleyen Derviş, son 48 saatte hem üzücü hem sevindirici iki gelişme olduğunu söyledi ve YTP'ye kapıları kapattı.
Beni biraz üzen Yeni Türkiye Partisi'nin ittifak bizi ilgilendirmiyor, yani solda ittifak bizi ilgilendirmiyor demesi, bu çabanın yanlış olduğunu düşünmesi, bu durumda artık aynı görüşte değiliz ve bu çabanın içinde olmayan bir partiye girmem kendimle çelişkiye sokar beni. Yani YTP'ye girmem mümkün değil bu durumda.
Derviş, YTP'nin CHP ve DSP ile ittifaka karşı olduğunu, ancak DTP ile ittifak yaptığını söyleyerek üstü örtülü bir eleştiri de yaptı.
Özellikle merkezde, merkez sağdaki bir toparlanmanın da belki bir bakıma yardımcısı olacaklardır.
Hayatı boyunca sosyal demokrat olduğunu vurguladı Derviş ve bundan sonraki rotasının ilk işaretlerini verdi.
Sayın Deniz Baykal'ın attığı adım, yaptığı çağrı bence çok önemlidir. Çok olumlu karşıladım. Ve bu çağrı merkez soldaki sosyal demokratların ve demokratik solda duran insanların çağdaş biçimde bir araya gelmelerine bence kapıyı açmıştır.
Derviş'in Baykal'a mesajları da vardı.
Kimseyi dışlamamamız lazım. Sosyal demokrat %1 bir oyu bile gözden çıkartmamamız lazım diye düşünüyorum.
Derviş'in soruları yanıtlamayacağını söylemesi habercilerin tepkisine yol açtı. 5 soru alan Derviş siyasetten anlamadığını söyledi.
Bakın ben siyaseti yani gerçekten bilmiyorum. Onu da söyleyeyim açık açık olarak. Yani siyaset deneyimim yok. Yani benim şu anda pat diye bir partiye giriyorum bu akşam demek durumum yok. Ve tekrarlıyorum, benim için temel çaba bu yeni siyasal yapıyı oluşturmak. Bir de ben hiçbir zaman tabii yani kendimi abartmamam lazım. Ben kendi başıma hiç böyle bir şeye soyunamam, yapamam da.
Peki Derviş neden bu noktaya geldi? Aslında Derviş'le Yeni Türkiye arasında fikir ayrılıkları vardı. Derviş DSP'den kopan bütün milletvekillerinin Yeni Türkiye'den aday olmasına karşı. Bir diğer sorunsa Yeni Türkiye'nin giderek Süleyman Demirel eksenine girmesi. Süleyman Demirel'le yakın isimlerin Yeni Türkiye'ye girmesi Derviş'i rahatsız ediyor. Ancak en önemli neden Baykal'ın yaptığı gelin birleşelim çağrısının Yeni Türkiye tarafından reddedilmesi.
Sonuçta tamamen yani yanlış maalesef.
Derviş'in kararsız davranması ve başlangıçta yakın göründüğü Yeni Türkiye'ye katılmakta gecikmesi, Kemal Derviş'in kararsızlığından çok Yeni Türkiye'nin kimlik bunalımı yaşamasına bağlanıyor. Yeni Türkiye'nin en önemli kozu olması beklenen Kemal Derviş'in neden bir türlü partiye katılmadığı sorusunun ardında çok önemli gerçekler var. Tek neden Kemal Derviş'in ittifak arayışı değil. Derviş'le Yeni Türkiye arasında giderek belirginleşen çok önemli fikir ayrılıkları bulunuyor. Bunlardan ilki Yeni Türkiye'ye DSP'den gelen milletvekilleri. Derviş bu milletvekillerinin tamamının Yeni Türkiye'den de milletvekili aday olmasına karşı. Bunların büyük bölümünü safra olarak görüyor ve Yeni Türkiye'nin bu kişilere ihtiyacı olmadığını düşünüyor. İsmail Cem ve Hüsamettin Özkansa bu kişilerle kader birliği ettiklerini ve bunları bırakamayacaklarını söylüyorlar. Derviş ülkenin çıkarlarının kişilerin kader birliğinden daha önemli olduğunu savunuyor.
Sonra bir arkadaşlar.
Bir diğer sorunsa Yeni Türkiye'nin giderek Süleyman Demirel eksenine girmesi. İsmail Cem'in 6 Ağustos'ta Süleyman Demirel'le yaptığı görüşmeden sonra Demokrat Türkiye Partisi ile ittifaka yönelmesi Derviş'i rahatsız ediyor. Bu yetmiyormuş gibi Demirel'in yakın adamlarından eski DYP'li Turizm Bakanı Ispartalı İbrahim Gürdal ve yine Demirel'e yakın isimlerden DYP'li eski Sağlık Bakanı Rıfat Serdaroğlu da ANAP'tan istifa ederek Yeni Türkiye'ye katıldılar. İsmail Cem'le Demirel'in dostluğunu bilenler için şaşırtıcı olmayan bu durum Derviş'i şaşırtıyor. Kendini sol olarak tanımlayan Yeni Türkiye'nin bu çelişkisi de Derviş'in kafasındaki soru işaretlerini arttırıyor. Son olarak Baykal'ın açık çek verdiği çağrının Yeni Türkiye tarafından apar topar geri çevrilmesi Kemal Derviş'le Cem arasındaki ipleri kopardı. Yok.
Kemal Derviş'in Yeni Türkiye'ye katılmayacağım açıklamasından çok önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal kameraların karşısındaydı. Baykal dün tarihi bir çağrı yapmış ve İsmail Cem'le Kemal Derviş'e gelin birleşelim demişti. Baykal çağrısını bugün yineledi ve yarın Hacı Bektaş'a giden Cumhuriyet Halk Partisi otobüsünde İsmail Cem ve Kemal Derviş'in yeri hazır dedi. Baykal Kemal Derviş siyasetten çekilebilir iddialarına ise umarım böyle bir karar vermez yanıtını verdi.
Deniz Baykal dün İsmail Cem ve Kemal Derviş'e gelin Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleşelim çağrısı yaptı. Heyecan yaratan bu çağrının yankısı dün gece boyu sürdü. Dünkü birleşme çağrısı olay yaratan Baykal, bugün öğle saatlerinde İlahiyat Profesörü Yaşar Nuri Öztürk'ün partisine katılımı için kameraların karşısındaydı. Baykal, önce dünkü çağrısının ardından yapılan görüşmeleri eleştirdi.
Dur bakalım o öyleydi, bu böyleydi falan denildiği zaman teklifler, karşı teklifler, müzakereler dediğimiz zaman iş çığırından çıkar. Herkesi ben samimi olmaya, net olmaya çağırıyorum.
Artık bu işin oyalanacak tarafı kalmadı diyen Baykal, İsmail Cem ve Kemal Derviş'e seslendi.
Saat 5'te otobüsümüz hareket ediyor. Kemal Derviş, İsmail Cem arkadaşları kararlarını alsınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünden kalkacak olan Cumhuriyet Halk Partisi otobüsüne gelsinler. Yerleri hazırdır. Onları Cumhuriyet Halk Partisi otobüsünde görmekten büyük sevinç duyarız, mutluluk duyarız. El ele birlikte Hacı Bektaş'a gideriz.
Baykal konuşmasında sadece Cem ve Derviş'in ismini söyleyerek çağrısını yaptı. Haberciler neden Özkan'ın adını söylemediniz diye sordu.
Öteki arkadaşlar da var. Öteki arkadaşlar da söyledik. Cem Genel Başkan.
Bunun iyi niyetli ve samimi bir çağrı olduğunu vurgulayan Baykal, süreç işliyor, yarına kadar karar verin mesajı gönderdi.
Çürümüş hamurdan ne yufka olur, baklava yufkası olur, ne de insanın karnını doyuracak ekmek olur. Hiçbir şey olmaz. Hamuru çürütmeyelim.
Baykal daha sonra Türk İş Başkanı Bayram Meral'i ziyaret etti. Baykal, Kemal Derviş'in basın toplantısı yaptığı salona önceden geldi.
Buradan bütünleşme, kaynaşma haberleri istiyoruz. Bu mekana yakışan odur. Herhangi bir planlama olmadan bu saatlerde burada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Baykal, keşke YTP bütünleşmeden yana tavır koysaydı derken Kemal Derviş'in kararının önemine dikkat çekti. Baykal, Derviş'ten çekilme kararı beklemediğini söyledi.
Böyle bir <clears throat> karar umarım ortaya çıkmaz. Ülkemizi her koşulda sahiplenmek zorunda olduğumuz inancındayım.
Baykal'ın bugün ikinci kez yaptığı "Gelin Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleşelim" çağrısıyla gözler hemen Yeni Türkiye lideri İsmail Cem'e çevrildi. Cem'in gecikmeyen yanıtı bir kez daha teklifin reddedilmesi yönünde oldu. Yeni Türkiye yoluna yalnız devam edecektir denilen açıklamada ima yoluyla Deniz Baykal'a eleştiriler yöneltildi. Gönderme yapılan bir diğer isim bugün Yeni Türkiye'ye katılmayacağım diyen Kemal Derviş'ti. Derviş'in sözünü tutmadığı öne sürüldü.
Ben diyorum ki Kemal Derviş, İsmail Cem arkadaşları gelsinler. Onları Cumhuriyet Halk Partisi otobüsünde görmekten büyük sevinç duyarız, mutluluk duyarız.
CHP lideri Deniz Baykal, CHP'de birleşelim çağrısını bugün bir kez daha seslendirdi. Gözlerin çevrildiği isim Yeni Türkiye Partisi Genel Başkanı İsmail Cem ise dün gece boyunca Derviş ve Özkan'la durum değerlendirmesi yaptı.
Baykal'a yanıt bugün red yönünde oldu. İsmail Cem yanıtını partisinin Merkez Yürütme Kurulu üzerinden verdi ve partisinin seçimlere CHP çatısı altında değil, kendi kimliğiyle katılacağını bildirdi. Yeni Türkiye'nin yanıtının yer aldığı yazılı açıklamada imalarla da olsa Deniz Baykal'a eleştiriler vardı. Açıklamada şöyle denildi. Geçmişten bu yana çevresindeki tüm birikimleri bozup parçalayanların her seçim öncesi gündeme getirdikleri klasik, eskimiş ve taktik amaçlı birleşme söylemlerine hiç kimsenin inanması veya güvenmesi beklenemez. Cem'in açıklamasında Derviş'e de gönderme yapıldı ve biz başlangıçtaki sözümüzü yerine getirdik, buradayız. Derviş ise yok, sözünü tutmadı demeye getirildi. Yeni Türkiye Hareketi Cem, Özkan, Derviş'in birlikte kararıyla yola çıkmıştır. Sayın Derviş'in bazı arayışları nedeniyle bugüne kadar katılımı henüz gerçekleşmemiştir. Biz başlangıçtaki sözümüzün arkasındayız. Böylece İsmail Cem, Deniz Baykal'ın yaptığı çağrıya red yanıtı vermiş oldu.
Kemal Derviş Yeni Türkiye Hareketi'ne katılmayacağını böyle açıkladı ve günler süren tartışma sona erdi. Şimdi Derviş'in neler yapacağı konuşuluyor. Kanal D Haber Genel Yayın Yönetmeni Fatih Altaylı bu konudaki gelişmeleri bakın nasıl yorumluyor.
Dün gece Özkan, Cem ve Derviş yoğun bir görüşme trafiği yaşadılar.
Evet.
Sizce Derviş bugün YTP'ye katılmama kararını bu görüşmeden sonra mı aldı? Ne oldu da aldı?
Aslında Derviş bu görüşmeye giderken de katılmama kararını hemen hemen vermiş gibiydi. Benim edindiğim izlenim bu yaptığım görüşmelerden. Çünkü giderek daha fazla sağ bir parti havasına giriyordu Yeni Türkiye. Süleyman Demirel'le yaptığı görüşmeden sonra İsmail Cem'in geçen hafta ayın 6'sında yaptığı görüşmeden bu yana giderek Demirel damgası vurulmaya başlamış Yeni Türkiye Partisi'ne. Bakınız Demirel'in çok yakınında bir isim burada ittifaka dahil oldu. Sayın Mehmet Ali Bayar ve partisi Demokrat Türkiye Partisi. Ardından Demirel'in geçmişte çok yakınında olmuş Ispartalı bir eski bakan Sayın Gürdal buraya girdi. Ardından yine de Demirel'in çok yakını Sayın Serdaroğlu buraya girdi. Ve birdenbire daha fazla sağ unsurları barındıran bir parti olmaya başladı Yeni Türkiye.
Yeter.
Ve bunun üzerine Derviş'te bir çekince oluştu. Dün bu çekinceyi ortadan kaldırabilirdi belki bu görüşmeler fakat kalkmadı. Çünkü Derviş dün akşam her iki ortağına da, Troika'nın diğer iki ayağına da ya da katılmayı düşündüğü Troika'nın iki ayağına dedi ki niçin karşısınız CHP'ye? İttifaka karşı olsanız anlarım. Yani çünkü ittifaka karşı olmak bir şeydir ama sağ partilerle sağdan gelen isimler ittifaka evet diyorsunuz, CHP ile ittifaka hayır diyorsunuz. Bunu anlayamıyorum dedi ve son bir açılım önerdi dün akşam Kemal Derviş. Dedi ki gelin buradan çıkalım veya en geç yarın bir yemek yiyelim Sayın Deniz Baykal'la. Oturalım konuşalım.
Söylediğiniz sorunlar vardır, doğrudur, olabilir, kafanızda sorunlar olabilir, sorular olabilir. Bunları çözmeye çalışalım dedi. Fakat böyle bir cevap alamadı. Hem Sayın Cem hem Sayın Özkan Baykal'la bir yemekte bir araya gelme teklifini reddettiler Kemal Derviş'in ve Kemal Derviş orada köprüleri attı, orada kararını verdi. Yeni Türkiye'ye katılması mümkün değildi. Çünkü Yeni Türkiye artık sosyal demokrat bir hareket ya da sosyal demokrat bir parti kimliğinden uzaklaşmıştı ve o noktaya çekmek için de herhangi bir şekilde adım atmıyordu. O yüzden Kemal Derviş dün akşam kafasında bu işi bitirdi.
Evet. Peki efendim, Derviş Solda ittifak mutlaka gerçekleşsin diyor sizin de söylediğiniz gibi ve CHP'nin Deniz Baykal'ın görüşme, birleşme teklifini de olumlu görüyor.
Evet.
CHP gidebilir mi yoksa bundan sonra bir ittifaktan, birleşmeden vaz mı geçer Derviş sizce?
Şimdi CHP'ye gidebilir gibi duruyor. Şöyle ki CHP'ye bu kendi tabirleridir belki bir gül uzattı. Diyor ki ben CHP'ye yakınım, CHP ile çalışacağız. Sayın Baykal'la çalışacağız, CHP ile çalışmaya devam edeceğiz diyor. Bu şu demek, yani biz CHP ile ilkeler bazında çalışmamızı sürdüreceğiz. Yeni ittifak arayışlarımız olabilir. DSP'ye bugün çok net mesaj yolladı. Yani DSP'yi de bunun içerisinde görmek istediğine dair çok net mesaj yolladı. Başbakan'a karşı yaklaşımları son derece ölçülüydü, düzgündü. Belki bir DSP'yi bunun içerisine sokmak istiyor. Baykal'a gül uzattı ama açık çek yok. Yani Baykal'a senleyim, her halükarda senleyim demedi. Bunun için öne bir rezerv koydu. Bu rezervde zannediyorum bir haftalık bir rezervdir. Bir hafta 10 günlük bir rezervdir. Bir hafta 10 gün daha Derviş kararını vermeyecek. Buna saygıyla karşılamak lazım. Çünkü hala biraz daha güçlü bir iktidar, biraz daha güçlü bir iktidar alternatifi yapmaya çalışıyor, oluşturmaya çalışıyor. Baykal da ona destek verdi. Gerçi kimileri Baykal yutmaya çalıştı YTP diyorlar ama bir anlamda destek de bu. Çünkü YTP'nin bugün ciddi sorunları var. DTP çatısı altında seçime girmekten söz edilirken CHP ile de birleşebilirdi. Yani çok fark yoktu arasında eğer YTP kimliğini korumak söz konusuysa. O yüzden şimdi önümüzdeki hafta içerisinde DSP ile bir beraberlik, bir ittifak, bir tabanda bir kayma olur mu? Bunun için çalışacaklar. Zannediyorum bundan sonraki adresi de herhalde CHP'dir Sayın Derviş'in.
Evet.
Oraya doğru bir gidiş var.
Bu kadar yaşananlardan sonra CHP cephesinde